Yüce Onos ve Sayın Meclis. Size bir şey gösterebilir miyim? Aa, benim için çok önemli.
Göster bakalım.
Bak.
Ay bırak çantamı. Bıraksana be. Ne oluyor be?
Bu çantanın sapı niye uzadı böyle ya?
İyi misiniz? İyiyim iyiyim. Az kalsın çantamı çalıyorlardı.
Gördüm gördüm. İsterseniz size biraz eşlik edeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne var bunda? Selena yaşlı bir kadına iyilik yapıyor.
Lütfen acele etme Yüce Onos. Dikkatlice izleyin.
Eller yukarı. Çabuk yere yatın. Sakın kıpırdamayın. Çabuk yere yatın. Kıpırdama çabuk çabuk çabuk. Çabuk ver her şeyi bana. Her şeyi ver bana. Kıpırdama. Çabuk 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 hadi.
Ya ama, ama bu nasıl olur?
Selena'nın yardım ettiği kadın soygun mu yapıyor?
Ya gör de inanma. Yani bu ne demek oluyor? Selena bir soyguncuya yardım etmiş oluyor. İçinde silah olan çantanın çalınmasını engelliyor. Oysaki kapkaççı o çantayı alıp kaçacaktı.
Nedir o silah Çabuk. Siz de oradan kaçmayın.
Bu konuyu meclis gündemine getirip düşüneceğiz.
Düşünülecek ne var Yüce Onos? Bu düpedüz terbiyesizlik.
Yüce Honos düşüneceğiz dediyse düşünecektir. Sen işine bakabilirsin.
Neyse ben artık gideyim. Kötülük beklemez. <laughs>
Amma çok alışveriş yaptık değil mi kızlar?
Size de fazla bir şey alamadık ama olsun.
<laughs> Haftaya alırız artık canım. <laughs>
Burak Hoca'nın attığı tokat seni bayağı bir neşelendiriyor niyeyse.
Okuldan kovulduğu zaman daha eğlenceli olacağına emin olabilirsin ezik.
Burak Hoca sana vurmadı.
Hayır, bana vurdu ve cezasını çekecek. Buna bayılacaksın. Sana bir sürprizim var. Bak.
Ozan?
Ve yeni sevgilisi. Hmm, güzel kızmış.
Ozan öyle bir şey yapmaz.
Peki bu çiçek verdiği kız kim? Kabul et Selin. Ozan ikimizi de aldattı. Aman sana erkek mi yok Selin? Ama gerçekten çok üzüldüm. Neyse ben bu görüntüye daha fazla dayanamayacağım.
Selena acaba okula gelmiş midir? Ah, tam lafın üstüne. Demek okula uğrayıp kızlardan öğrendi olanları. Umarım Kıvılcım'ı dövdüğüme inanmamıştır. Efendim?
E, alo Burak Bey, e, ben Fitnat Hanım.
Buyurun Fitnat Hanım.
E, bir arayıp hatırınızı sorayım demiştim de nasılsınız?
Nasılım? İftiraya uğramış herhangi bir insan gibiyim.
Yapmayın Burak Bey lütfen. E, bakın yani bugün taksidini geciktirmiş velileri bile arayacaktım. Üzüntüden inanın onu unuttum yani.
Öps!
Aa Burak Bey yoksa siz hasta mısınız?
Önemli değil. Sadece biraz grip oldum.
Ay ya ben size dedim ama. Bakın ihmal etmeyin. Nezle gribe çevirir dedim.
Öyle mi?
Ya ah bakın her işte bir hayır vardır değil mi? Ben sizi açığa almasaydım siz de istirahat edemeyecektiniz. E sonra ne olacaktı? O grip zatürreye çevirecekti. Cık, maazallah.
Sanırım bu durumda mesleki sicilimi zedeleyip hayatımı kurtardığınız için size teşekkür etmem gerekiyor.
Ah, rica ederim canım, ne teşekkürü. Sizi ben düşünmeyeceğim de kim düşünecek?
Hıps!
Ah, siz iyiden iyiye grip olmuşsunuz Burak Bey. Allah bilir yanınızda size bir tas çorba yapacak biri de yoktur.
Yok. Yalnızım.
Ya işte süslü sarışınlar böyle vefasız olur.
Efendim?
Ah, şey diyecektim, isterseniz <laughs> ben size gelip bir tas çorba yapabilirim.
O, aman aman. A, oh.
Efendim?
Şey, belim ağrıdı da biraz doğrulurken. Of.
Ee, <clears throat> ne dersiniz? Geleyim mi?
Yok, hiç gerek yok Fitnat Hanım. Ee, uzanıyorum zaten. Yakında iyileşirim. Çok teşekkür ederim.
Aa, ne demek, rica ederim. Gerçek arkadaşlar bugünler içindir değil mi? Neyse tekrar çok geçmiş olsun. İyi günler.
Hoşça kalın.
Seni seni. Gelmeyin diyordu ama. <laughs> Külahımı anlat. Sesi adeta gel gel Fitnat dercesine yalvarıyordu. Ah en iyisi ben çıkışta uğrayayım da canıma bir tas sıcak çorba yapayım elçi ağzımla. Virüsler kapmış sarmış o güzel vücudunu.
Doğru gördüğüne eminsin değil mi?
Evet, kesinlikle Ozan'dı ve yanında da güzel bir kız vardı.
Ve kıza çiçek veriyordu.
Evet.
Kız çok mu güzeldi?
Leyla!
E, Tamam tamam. E, durma bir bakalım. Şimdi Ozan senin sevgilin ve bir kıza çiçek veriyor. Mutlular ve eğleniyorlar ama sana bundan bahsetmiyor. Yani gizli bir olay bu.
Evet, benim araştırmacı gazeteci kardeşim.
Ya belki düşündüğün gibi değildir. Yani sadece arkadaşlardır. Ya da düşündüğün gibidir ve Ozan seni başka bir kızla aldatıyordur. Ama biz yine de birinci ihtimal kabul edelim.
O benim erkek arkadaşım Leyla. Bana söylemeden nasıl başka biriyle gezer?
Değil mi? Ama kabul et, güzel kızdı.
Neden odanda değilsin sen?
Bak gördün mü yine kaçmış. Kim açtı senin kafesini?
Odamdan seninle dalga geçtiğimde aynı etkiyi vermiyor. Ben genelde yüz yüze aşağılamayı severim.
Kıvılcım git yat ya. Bizimle de uğraşma, zaten moralimiz bozuk.
Yalnız Ozan'ı mutlu gördüğüme çok sevindim. Ay nasıl da mutluydu yeni sevgilisiyle. Onu uzun süredir bu kadar mutlu görmedim. Aşk insanı nasıl da değiştiriyor.
Kıvılcım görüşürüz.
O değil de kız senden biraz uzundu galiba. Bak söylüyorum sana, o kız ileride kesin manken olur. Neyse kızlar, size tatlı rüyalar. Ay çok mutluyum ben.
Belki düşündüğün gibi değildir.
Bence Ozan yeni bir sevgili buldu ve beni unuttu Leyla.
Hapsi. Hapsi. Selena geldi galiba. Beni böyle dağınık görmemeli. Canım ya, biliyordum geleceğini.
Merhaba, ben geldim.
Hapsi.
Ah be oğlum, ah be Zülfikar'ım. Boşuna dememişler davul bile dengi dengine vurulur diye.
Anne, biraz kilolu olabilirim ama davulda değilim, tamam mı?
O lafın gelişi öyle. Sana davul diyen yok. Ama niye kendi dengin bir kız bulmadın da zengin kızı yüzünden başını belaya sokuyorsun?
Ya anne bunun zenginlikle ne alakası var? Bu terbiyesizlik ya. Benim yanımdaki kıza sarkan adama ben dalarım. Bu kadar basit.
Bu ne hiddet oğlum?
Zengin adamın düşmanı belası çok olur. Bugün terbiyesizlikten olur, yarın parasından. Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol. Sonra da şu oğlana açık akıl fikir ver ne olursun.
Kız suçlu değil mi? Gene kız suçlu oldu. Zengin diye kız suçlu oldu değil mi?
Suçlu kız değil, sensin. Bak oğlum, bu pirincin taşı ayıklanır. Böyle böyle yaparsın ayıklanır. Ama senin bu iş giderek sarpa sardığında sen nasıl ayıklayacaksın ha?
Herifi ayıkladım ama. Puh!
Ah!